Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Undertale serimizin yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bugünkü videomuzda Undertale'da en son kaldığımız yerden, gerçekten en son kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçenki bölümde ne olmuştu? Undyne'le karşılaşmıştık ve onunla bir ufak kovalamacaya girmiştik. Şu anda buradayız. Kristalle kaplanmış bir peynirin oradayız. Hadi ilerleyelim. Aa, Sans var burada. Bu arada like atıp abone olmayı lütfen unutmayın. Girebilirsin ben sen. Yuh amına koyayım. Okey. Kullanayım. Bir şey diyeceğim. Bunda niye hiçbir şey... Kapağını açmayı unuttu değil mi bu? Yani net kapağını açmayı unuttu. Lan gözüme ne olmuş? Tatmin olmadım, evet, üzülme. Yaparsın inşallah. Oğlum benim hiç yemeğim yok. Bu ne? Burada büyük ihtimalle buradan gideceğiz ama. Ha yok. Ay yemek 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 yemek. Dükkanımın yerini değiştirdim ama hala müşterim yok. Neyse ki bir çözüm. Ne? Nasıl bir çözüm? Onlar ne? Evet. Ha, anladım. İyi bir pazarlama tekniği. Bu arada lütfen ver ya. Lütfen dondurmam kaynak ver bana. Tamam. 2 tane dondurmam kaymak aldım. Hatta bir tane daha alayım, sonra bedavaya alırım. Hey, 3 numaralı kartın var. Karşında biraz dondurma kaymak ister misin? Tamam. Artık gidebiliriz. Gözüm şey olmuş, normalleşmiş. Bu kimdir? Yıldızdır. Dokunamam şu an. Yiyemem. Öldüremem. Bilmiyorum. Peki bu tarafta ne var? Bir ördek. Çok tatlı lan. Büyük ihtimalle aşağıdan gideceğiz. Çünkü aa, müzik yine çok iyi ya. Bu müziği çok seviyorum. Bu oyunun müziklerine bayılıyorum aga. Bakalım bu çiçeklerimiz ne diyor? Yoldan geçenler sohbetini duyuyorsun. İstediğin bir dilek yok mu? Tamam. Sadece bir tane. Ben nereden gideceğim? Buradan mı gideceğim? Bilmiyorum ki ben nereden gideceğimi. Bir tane bir şey. Molsmal. Sizi bağışlayabiliyorum galiba. 0 altın verdiniz. Ana. Bale pabucu ne işe yarıyor? Saldırıyla alakalıysa bırakırım. Ben saldırmıyorum. Bir dakika, durum değil. Eşya. Bale pabucu bilgi. Ha, silahmış bu. O zaman bırakabiliriz ya.
Ya da sandığa koyalım, sandığa koyalım, sandığa koyalım. Tamam. Tamam, oraya balık papucu almak için gittik. Kim arıyor beni? Alo, ben Papyrus. Aa, hatırladım. Geçen bölüm sormuştum. Hangi arkadaşın bir şey bilmek istiyordu? Acaba Papyrus, sorabilir miyim sana bunu? Benim çok büyük ihtimalle Undyne'den bahsediyor. Yalancı! Okey, anladım. Det, det, det. Bu arada ses çok geliyor galiba. Şöyle yapayım da daha iyi olur. Tamam. Hadi ilerleyelim. Ya yeter ya. Sürekli Wolfball geliyor. Sıfır altın veriyorlar bir de üstüne üstlük ya. Garip bir çiçek var. Ne gideceğim? Söyle hadi. Gülmeyeceğim, söz verdim. Ya burnum tıkalı ya. Neyse. Boşayı temizlet deyip yeşilleri alıyorduk. Hatırlıyorum. 25 altın gayet iyi. Anladım. O büyük ihtimalle Kral Driver dedikleri şey. Tavşan falan. O ne lan? Oğlum uzayan garip şeyler var yanında. Ne oldu? Hareket edemiyorum şu an. Ahtapot mu? Hey oradaki. Burada olduğunu. Soğan saat. Soğana benziyor gerçekten de. Duydum. Evet, geziyorum şelaleyi. Evet. Okey. Anladım. Seni almadılar mı lan acaba? Ya Undyne bence kurtaramaz sizi. İyi eğlenceler. Çok garip bir yaratıktı ya. Ama sevdim. Lan ne oluyor? Tren bir şey saklanıyor ama nasılsa seninle karşılaşıyor. Kullanalım bu adama. Eşlik ediyor bana. Sire sire mi? Gayet güzel melodi ama beni öldürmek için kullanıyorsun. Savaşma, savaşma, savaşma. 30 altın gayet iyi. Bu ne? Yanında piyano var. Sadece ilk 8 noktası bir tane şeyin. Neyin acaba? Çalacağım. Anladım.
Hiçbir şey anlamadım aga. Hazineyi. Alamam galiba. Okey anladım. Ne var? Ha, bölüm son ya şey gibi. Toriel, Papyrus ve büyük ihtimalle Undyne. Bence hiçbir zaman diyemezsin çünkü olacak. Yapacağım. Ne diyor burada? Bu bir heykel. Ayağındaki yapılar kuleye benziyor. Lütfen bir tane alalım bakalım. Şemsiye alalım aga. Alacağım. Niye şemsiye aldım peki? Neyden koru? Demez olaydım ama. İlerleyelim. Aa şey, limon çocuk. Bu arada canavar çocukmuş bu arada. Evet, şemsiyem var. Harika. Bu arada ıslanıyorsun sen. Şöyle gideceğim ben. Islanıyorsun bu arada oğlum sen ya. Çok yağmur yağıyor. Bir de yansıman gözüküyor lan, çok iyi. Aha. Haklayamaz. Hayır, beni asla haklatamaz. Haklayamaz yani. Bir keresinde bir çiçekle gelen, okey. Anladım, okul projeniz vardı. Bay Dreemurr diyorduk. Okey, gönlü oldu. Sorumluluk konularını öğretti. Düşündür diyor. Eğer annen okula gelseydi. Olmaz, hayır. Ben ondan daha havalıyım aga. Bunu kanıtlayabilirim. Haklı mı? Hak. Havalı. Bence Undyne o kadar havalı değil. Senin düşündüğün kadar havalı değil yani Undyne. Wow, mükemmel bir koridor. İlerliyorum. Geri koydum. Okey. Yoo, bu çıkıntı çok büyük. Tamam. Hayır, hiç istemiyorum. Omzuna mı tırmanayım? Tırmandım. Tamam. Sen nasıl geleceksin? Tamam. Oğlum ilerlemek için yol bulurum diyorsun da ilerleyemiyorum bile. Sen düz yolda ilerleyemiyorsun aga ya. Sen nasıl ilerlemek için bir yol bulacaksın oğlum? Okey. Anladım. Her şey içimizde azimle dolduruyor bizim ya. Şunu okumayacağım artık, yeter. Sıkıldım. Okuyor okuyor nereye kadar? Ya yine ışık vuruyor. Yine Undyne gelecek ya. Bunlar ne? O bunlar... Ya yine geldi eşek. Hayır, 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 hayır. Asla ve asla, asla, asla. Asla. Yapma.
Run, nigga, run. Run, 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 run. Run, nigga, run. Run.
Düz gitsen de şey yapabiliyormuşum ki. İlerleyemiyorum buradan. Asla ve asla ilerlememe izin verilmiyor.
Öldürecek misin beni? Sesler... Çöpleri yıktı. Alçak. Hayır. Düştük, bir yere düştük. Ses şuradan geliyor. Bunu okuyacağım. Çok güzel bir ses. Şuradan geliyor gibi duydum. Aşağı düştün. Değil mi? İyi misin? İyiyim galiba. Hadi kalk bakalım. Charis. Hı? Charizmelender yazamadım. Hoş isimmiş. Benim adım A ile başlayan bir şey yazdı. Vallahi Heh, kalktım. Aa, suymuş bu. A ile başlayan bir şey yazdı. Vallahi gördüm. Okey. Okey. İkisi de aynı ama ikisi de farklı şeyler diyor. Buradaki şeylerle mağaranın tavanından dökülüyormuş gibi gözüküyor. Arada sırada bir parça çöp sürüklenip aşağıdaki bu dipsiz derinliğe düşüyorlar. Bu sonu olmayan gereksiz çöp döngüsünü izlemek içimi azimle dolduruyor. Bu hiç bu kadar uzun olmamıştı bu arada bu yazılar. Çöp. Anladım. Bisiklete yaslıyorum. İçerisinde mutlu kornası. Bu ne? Kutu mu bu? Vallahi hiç kasaya benzemiyor. Kutuya benziyor daha çok. Bir soğutucu, bir markası yok. Okey. Alalım. Tamam, bu ne? Superman şeyi değil mi? Çok garip bir şey bu. DVD kabı. Anime. Okey. Pençe izleri mi? Manken, okey. Hayır ya, dönmeyeceğim. Ne oluyor? Uf. Korkuttu beni. Oğlum ha ha ha.
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
Diyeyim ben. Hayaletsin. Uçuyorsun zaten, anlama gerekiyor. Saldırmadım. Saldırdım mı bilmiyorum. Hatırlamıyorum. Ya ne? Hayır hayır hayır. Yapmadım öyle bir şey. Yolu kapatıyor. Konuşacağım. Acınası acınası acınası. Anam. O büyülerini buna atıyorum. Aa, sizi ben kafalar. Büyülerinizi nereye hedef aldığına dikkat edin. Hey sen. Büyü hakkında söylediklerimi unut. Yazıyor galiba. Tekrar konuşacağım. Olacaksın, mutlu olacağız. Oğlum bu gerçekten ruhumu alacak bir karakter olmasın. Bak diğerleri hiç böyle şeyler demiyordu. Oy kızgın manken hareketlendi. Oğlum ne diyor bu? Mankenle konuştum. Hevesli değil. Kimse bundan mutlu değil. Bir mağazanın vitrininde olamazsın sen. Hayır, sen süslü değilsin. Hadi konuşacağım seninle, konuşacağım. İstediğin hiçbir şey senin olmayacak. Diyelim saldırı 30, savunma var. Hayalet olduğu için fiziksel. Okey. Baba.
O neydi? Dondurma yiyeceğim ben. İsmi neydi ya? Kimin? Tamam. Oy çok iyi. Yok bir şey yemeyeceğim, bir şey yemeyeceğim. Seni bağışlamak istemiyorum bu arada ya. Seni bağışlamak gerçekten gerçekten istemiyorum. Gerçekten seni öldürmek istiyorum. Aha. Tek yedi. Ahmak ahmak ahmak. Aa, fiziksel saldırılar işe yaramıyordu doğru ya. Öf. Oğlum aynı yerde durdum ve yattım ya. Ya bu kadar basit bir boss olamaz. Boss mu bilmiyorum. Boss'a da benzemiyor. Neyse yapacak bir şey yok. Konuşacağız. Ne diyorsun aga ya? Ne dediğini kendi de bilmiyor. Bir şeyler deniyor. Vallahi saldıracağım ben buna. Harbiden sadece saldıracağım. Ya ben acısı falan değilim. Sus. Hey çocuklar. Kimler? Aa bunlar. Man kafama. Oğlum işçilerini niye kızıyorsun? Sen de kabahat var. Hiç. Bu saldırılar niye kutudan çıkabilir yapıyorsun? Beni yenemezsin bu arada tek başına. Hepsini kovdum. Ha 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 ha. Göster. Mekanik. Bu arada bu korkuttu beni ya. Bir şundan yiyeyim. Mekanik sesler geliyormuş. Manken botlar mı? What the fuck is this shit? Hop. Bu dışarı çıkabiliyor. Bir dakika, bu dışarı çıkabiliyor. Uy, hepsini şey yaptım. Tamam. Öldüreceğim seni. Elemanlarını kovarsan böyle manken botlarına kalırsın. Manken botlar son saldırı mı? Oğlum bunlar manken bot değil. Hayır uğraşamam, hayır uğraşamam, hayır. What the fuck is this shit nigga? Oy, hepsini attım. Oh, olamaz. Bunlar diğer adamlardan daha da kötü. Bana ne, bana ne, bana ne. Arkadaşa ihtiyacım yok. Bıçakla kaçtım tamam, son anda kaçtım. Bir tane bıçağım vardı. Bıçaklar olmuyor. Hayır. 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 Aa, ben de hasar yiyorum. Bu la harbiden ne bu? Asit. Asit yağmuru, okey. Biri beni kurtardı şu an. Şu an biri beni kurtardı. Aa, bu şey Napstabuluk olması lazım. Arkadaşım değildi o, merak etme. O hayır diyerek gitti. Şey okey anladım. Okey. Aklıma geçen bir tek sıkıntı yok ha. Rahatlatıcı bir sükunet. Bir şey şuradan gidebilir miyim ben? O elemanın evine uğramak hiç istemiyorum. Aha tamam. Savaşta hız verimi. Neyse bunu alacağım. Hadi bay bay.
Aşağıdan mı gideceğiz? Yok. Aşağıda bir yer yok. Aha yol var. Okey. Yaralı teslim olduk. Bir tanesi yere atana büyüdüm. Ben güçlüyüm. Çıkabilirim herhalde. Bu büyüyü bozmak için tek... Ha, anladım. <clears throat> Okey. İlerleyelim bakalım. Aa, bu yazı da var. Bu lanet yerin. Okey. Anladım. İlerleyelim. Ha, böyle şeyleri açıyoruz. Bir sonraki seride bitireceğim ya. O kadar uzun olmasın. Hop hop. Tüt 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 tüt. Hop şurayı da. Lan bu ne çok tatlı bu. Ay, çok tatlı, buna bile vuramam. Çok tatlı. Öpen düşman Temmie. Temmie gevreğiyle besleyelim. Hayır, çok aç. Ölür. Ne oldu? What the hell? Oh, ah, beni sarmalamaya çalışıyormuş. Konuşalım. Oy, ben Temmie. Oğlum bu ne, Solar Snake oynuyorum ha? Beni sarmalamaya çalışıyorsun. Aa, başlayabiliyorum. Tamam. Sıfır. Oğlum öldü bu arada. Şey. Burası nereye iniyor? Lan oğlum bunların mekanına geldim. Bir dakika. Bir dakika, sesi arttıracağım.
Bum, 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 bum.
Aşırı iyi. Ne bu? Hoy Tem, burada bitireceğim diyor. Hoy Tem Coin'e hoş geldiniz. Hoş geldiniz yazmış bir de. Ben Temmie, bu da arkadaşım Temmie. Şey. Arkadaşımız sakın sakin unuttum. Bir dakika, bu Temmie değil. Aranızda bir spy var beyler. Ben söylemedi demeyin. Bu ne? Temlerin zengin tarihi. Zengin tarih şüpheli. Okey. Burada ne yazıyor? Hoy Tem dükkanını ziyaret etmelisin. Ya ben katılıyor. Tem dükkanını ziyaret etmeli. Bence de evet. Şurada bir seyirleyelim. Bir şey hissediyorsun. Ne diyor lan? Tem köyünde Tem yumurta izliyor. Yumurta çatlayacak. Tem gururlu anne. Ya ne oluyor? Hav hav hav. İnsanlar çok fazla şirin. Evet kesinlikle. Mantar dansı. Mantar dansı. Ne anlama gelir? Abi ne anlama gelir?
Bu neydi? Tem duydu ki insanların tema alerjisi var. Sıkıntı yok. Tem anlıyor. Tem kendisi de tema alerjik mi? Ne oldu? Ne oldu lan adam nasıl? Hayır. Temmie'ye bir şeyler oldu. Mükemmel. Aa, heykel. Tem heykeli çok meşhur. Çok. Tamam. Burası dükkan galiba. Şunları da şuraya girelim. Oy, tem dükkanına hoş geldin. Ha, tem yiyecekleri falan filan. Bu da 2 can veriyor. Hepsi 2 can veriyor. Tem ünlü masrafı. Payan gitmiyor. Çok tatlı. Oğlum abi bir şeyler satabiliyorum. Ben bunları kullanmam. Bale, çünkü ben birine saldırmıyorum. Wow, gitmelisin. Onu almam gerek. Doğru, bale papucu. Ama ini için ödenmem gerek. Tem hep istemişler bale papucu. Tem verecek bale papucu için 81 altın. Ya ya. Sana şunu da vereyim. Hadi bay bay. 232 altın kazandım. Yok, toplam altınımmış o. Hadi bay bay. Boy. Tekrar bir sevleyelim. Evet. Bu bölümün yavaştan sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve eğlenceli bulmuşsunuzdur. Gülmeyi asla eksik etmeyin. Kanalıma da abone olun. Ve bay bay.